Selamlar herkese. New York Times gazetesinin bugün yayınlamış olduğu zor kategorisindeki Sudoku ile karşınızdayım. Vakit kaybetmeden başlayalım. Birlerden başlıyorum önce. Buralar 1 olamaz. Şu iki hücreden bir tanesi 1 olacak. Bu üçlüden birisi 1'dir. Dünkü videomda söylemiştim, 11 Temmuz 2023 tarihli videomda. Neye göre not tutuyorum, ne olunca not tutmuyorum, bunları söylemiştim. O yüzden bugün biraz daha seri bir şekilde çözmeye çalışacağım. Birlerle ilgili not tutacağım veya yerleştireceğim bir hücre yok gözüküyor. O yüzden 2'ye geçiyorum. Şunlardan bir tanesi 2'dir. Buralar 2 olamaz. Şu iki hücreden bir tanesi 2 olacak. Yine buralar 2 değildir. Şu ikiliden bir tanesi 2'dir derken burası 2 değilmiş. Evet, demek ki bu hücre 2 olacak ve şunlardan bir tanesi 2. Buralar 2 değildir. Ama 4 hücre kalıyor. Yazmaya gerek yok. 3'e geçtik. Buralar 3 olamaz. Şunlardan bir tanesi 3'tür. Dolayısıyla şu sütundan bir tanesi 3 olacak. Buraya 3 yerleştirelim. Bu ikiliden bir tanesi 3'tür. Buralar 3 olmaz. Şunlardan biri 3 olacak. Devamında buralar 3 olmaz. Evet. Şimdi 6. satıra bakıyoruz. Buralar 3 değil. Buralar 3 olmuyor. 6. satıra göre konuşursak 3'ün gelebileceği tek bir hücre kalıyor. O da burasıdır. Hemen yazıyoruz. 4. Nereye geçtik? Şu ikiliden bir tanesi. Şunlardan bir tanesidir. Buralar 4 olamaz. Şu ikiliden birisi 4 olacak. Tamam, 5. Şöyle 5. Şu üçlüden birisi 5'tir ve evet şu, 2 3 5 yok, tamam. Devam ediyoruz. Şu üçlüden birisi 5 olur. Bunlardan birisi 5. Başka var mı? Şuralar olmaz. Yok, 6. Şöyle 6'dır.
Şunlardan bir tanesi 6. Bunların haricinde yazmaya gerek yok. 7 diyoruz. Burası 7'ymiş. Yerleştirdik. Şu hücreler 7 olamaz. Buralar 7 olamaz. Demek ki şu üçlüden bir tanesi 7 olacak. 7, 6 böyle. Yine şunlardan birisi 7'dir. Tamam. Bütün kutulara zaten 7 ihtimallerini yazdık. 8'e geçelim. Şöyle 8. Şunlardan bir tanesi 8. Burası 8'dir. Şu ikiliden birisi 8 olacak. Evet. Üçüncü sütuna bakıyoruz. 8 değil, 8 değil, 8 değil. Buralar da 8 olmuyor. Çünkü şu iki hücreden bir tanesi 8 olacak. Bu hücre zaten dolu. Burası da 8 olmuyor. Geriye tek bir hücre kalıyor. Şu ikiliden bir tanesi 8'dir. Tamam. 9'a geçtik. 9 bir tane var ızgarada. Bununla ilgili bir şey yazamıyoruz zaten. <clears throat> Tamam. 2, 3 ve 5. Şu hücrenin bir ihtimallerini yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmaz. Evet. 1 veya 9'muş. 7. sütundan devam edelim. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası da ya 4 ya 9 olacak. Evet. Başka nereye bakabiliriz? Üçüncü sütuna bakalım. Burası ya 1 ya 9. Şurada bir 1, 9. İki tane 1, 9 var. Birbiriyle bir bağlantısı olabilir mi? Şu hücre kesişim hücreleri. Buradan yola çıkarak bir şeyler elde edebiliriz. Şuraya bakalım. Burası 1, 6, 9. 1, 3, 6, 9.
Bir şunlardan bir tanesi olacak. Tamam. 2, 5, 9 buralara gelmez. Ama bir sonuç elde edemiyoruz. 3, 4, 8, 3, 4, 8, 6, 7 gelmez. Aa, tamam. 6, 7 gelmiyor buralara. Şu hücreye de 6, 7 gelmez. Buralarda var. Demek ki 6 ve 7'nin gelebileceği iki hücre kalıyor geriye. 8. satırda. Dolayısıyla şu hücreler 6 ve 7 olamaz. Yani ihtimaller nedir? 1, 2, 5 ve 9'dur. O zaman burası 2 olamıyor. Şu hücre de 1, 2, 5 veya 9 olacak. Bu ikisi zaten aynı hücre. Aa, tamam. <clears throat> Nereye bakalım? 7 var. 2, 3 vermiyor. Şu 6, 7'den bir şey çıkması lazım. 6, 7'nin bir devamı olmalı mutlaka. Şu 7. satıra bakalım. Ne eksik? 2, 4, 5 ve 9 eksik. 2, 4, 5, 9. Buralar 2, 4 değildir. 2, 4, 5, 9. 4, 5 değilmiş. 2 veya 9 olacak. Burası da 4, 5, 9, 5 değil. Ya 4 ya 9. Burası 2, 4, 5, 9. Şunun tamamı olabiliyor zaten. Birinci satıra bakalım. 1, 4, 7 ve 8 eksik. 1, 4, 7, 8. 1, 8 değilmiş. 1, 4, 7, 8, 4, 7 değil. Ya 1 ya 8 olacak. Burası da ya 1 ya 4 olacak. 7, 8 gelemez. Evet. 6, 7 çiftinden niye bir sonuç alamadık? 3 bunlardan bir tanesi, tamam. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4 olmuyor. 5, 6, 7, 8, 9, 8 de olmaz. 5, 6, 7 veya 9. 3, 5, 6, 3, 5, 6 veya 9 olacak.
7'lere bakarsak burada bir tamam, X-Wing var. Evet. X-Wing metodu mevcut. İşaretlemiş olduğum 4 renkli hücreye baktığımız zaman birinci satırda 7'ler sadece bu iki hücreye geliyor. 8. satırda da 7'ler sadece bu iki hücreden bir tanesi. Dolayısıyla aynı hizada bulunuyorlar. Ve burada bir X-Wing mevcut. Yani şuralar 7 olamaz demektir. Kırmızı ile işaretlediğim hücreler 7 olamayacak. Dolayısıyla şu hücreden 7'yi siliyoruz. Buradan 7'yi siliyoruz. Çünkü burası 7 olursa bu hücre 7 olmak zorunda. Birinci satıra baktığımız zaman da hiçbir yer 7 olamıyor. Ne burası ne burası. Tamam. 5, 6, 9. Şuranın da ihtimal ama burada 4 var. Yazmaya gerek yok. Şuraya bir bakalım. Ne olabiliyor? 6, 7, 9'muş. 7 olamıyordu. Az önce sildik. Ya 6 ya 9 olacak. Dördüncü sütundan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3 değil, 5, 6 değil, 9 değil, 1, 4, 7, 8. Evet. 1, 8 bu iki hücreden bir tanesi. Burada 3 veya 7 değildir. 4, 9. Aa, tamam. 7. sütunda 1, 4, 9 üçlüsü oluştu. Bu ne demek? Yani bu sarı renkli hücrelere 3 farklı rakam dışında hiçbir şey gelemiyor demektir. Yani 1, 4 ve 9 bu sarı hücrelere kesinlikle gelmeli demektir. Yani şuradan 1 ve 9'u siliyoruz. Burası da 1 ve 9 olamaz. 1, 4, 9 olamaz. Şimdi 9. kutuya bakalım. 2, 5, 9 üçlüsü var. Aynı şekilde tıpkı bu sarı hücrelerde olduğu gibi 2, 5, 9 da buralara kesinlikle gelmeli. Dolayısıyla burası 5 ve 9 olamaz. Yani 6 olacak. Burada 9'dur, 4'tür.
Bura 6 ise bura 7 olacak, 4 olacak, 1, 1, 9, 1, 9 çifti var. Artık burası 9 değil, 4 olmalı. 6'dır. 7 bu iki hücreden bir tanesiydi. Burası doldu. Demek ki bu hücre 7. Burası 8. Artık tek bir kutuda, hücrede 8 yer alıyor. Hemen yazdık. Tek bir hücrede 1 var. Şuralar nedir? Ne kaldı? 3, 5, 9. 3, 5 veya 9, tamam. Burası 2 veya 5'tir. 2, 5, 7. 7 değil, 2 değil. Şu renkleri artık kapatabiliriz, silebiliriz. Şuranın da ihtimalini yazalım. 2 veya 5 olacak. Şu hücre, şu hücredir. Ve doğal olarak bu hücre olacak. Tamam. 6. satıra bakalım. 2 hücre boş. Bunlar nedir? 6 ve 9'dur. 1, 5, 6, 9, 1, 6, 9. Evet, 1, 3, 6, 9 ama yazmaya gerek yok. 2 hücre boş. Ve burası 8 olamaz. Demek ki 8 burası olacak. Ops. Şuradan sildik. Artık tek bir hücre boşta. O da 1 gelecek. Burası 1 olur. Ama 9 olacak. Evet. 9 değil. 6, 3. İkinci sütunda 6'nın geldiği tek bir hücre var. Yazıyorum. Bakın, burası 5 olduğu için artık yeşil hücrelerin hepsi 5'tir. 5, 1, 9, 2, 5, 3. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. 9 olacak, 7 olacak, 2. Buralar 3, 7'dir. Buralar 1, 7 olacak.
Ne kaldı? 4, 6 kaldı. Burada 9 eksik. Şuralar 9 olmaz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kaldı. Bura 5, burada 6 olacak. Ve Sudoku'yu çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.